Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed. Değerli kardeşlerim, bugünkü konumuz sebebi med. Sebebi med, harfi meddin daha fazla uzatılmasına sebep. Sebebi med iki tane. Hemze, sükün. Hemze, harekesi olan elife denir. Sükün demek, harekesi olmayan harf demektir. Bugünkü dersimizde bunu işleyeceğiz. Tecvid, Kur'an-ı Kerim'i Allah ve Resulünün isteğine göre okunması gerekir. Tecvidin gayesi, Yüce Allah'ın Kur'an-ı Kerim'i açık açık, tane tane oku. Müzzemmil Suresi. Buna göre Kur'an-ı Kerim ağır ağır harflerini belli ede ede, öyle ki dinleyenlerin harflerini sayabileceği şekilde okunmalıdır. Sevgili Peygamberimiz tecvidle okumayı emrederken tecvide uyulmadan okumayı da yasaklamıştır. Nice Kur'an okuyanlar vardır ki Kur'an onlara lanet eder. Hazreti Cebrail Efendimiz'e Kur'an-ı Kerim'i tecvidli, meharici huruflu bir şekilde Kureyş lehçesine göre getirmiştir. Bugünkü uygulama yapmamız gereken Ayetel Kürsi, Bakara suresinin iki yüz elli beşinci ayeti kerimesi. Her namazın peşinde okuduğumuz, okumasında çok faziletli olan bir ayeti kerimeyi bugün tecvidlerini anlatacağım inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu la ilahe illahu. Lafzatullah'tan öndeki harfin harekesi üstün olduğu için lafzatullah kalın okunur. Allahu la ilahe. Lam harfini uzatan Harf-i metten mukadder elif var. Sebebi metten ikinci kelimede uzun elif geldiği için burası meddi munfasıl olur. İlahe lam harfini uzatan mukadder elif var. Bir elif uzatılır. İllahu. Burada durduğumuz zaman meddi tabi olur. El hayyul kayyum. Elif lam takısı var. Yani lamın üzerinde cezim var. Ve h gelmiş İzhar-ı kameriye harflerinden. Burası İzhar-ı kameriye olur. Hayyul kayyum. Burada aynen lam takısı var. İzhar-ı kameriye olur. Kayyum meddi arız olur. La te'huzuhu sinetun ve la nevm. Te'huzuhu. H burada zamirdir. Bir elif uzatılır. Sinetün tenvininden sonra idgam malgunna harflerinden vav harfi geldiği için burada idgam malgunna olur. Hu sinetün ve la nevm. Vav harfi şeddeli okunur. Ve la nevm. Burada durursak burası meddi lin olur. Durmaz devam edersek nevmün diye hiçbir şey olmaz. Şimdi duruşa göre lin harfinden vav geldi. Cezimli, e, öndeki harfin harekesi de üstünlü ve durduğumuz zaman da mimin harekesi düşer. Bu zaman meddi lin olur. Ve la nevm. Lehu, he burada zamir, bir elif uzatılır. Ma, mim harfini uzatan harfi metten elif geldi. Sebebi metten bakın bir şey yok. Sebebi metten olursa zaten burası meddi tabi olmaz. Fis semavati. Lam takısından sonra sin harfi şeddeli geldi. İdgam-ı şemsi olur. Mim harfini uzatan mukadder elif var. Bir elif uzatılır. Vav harfini uzatan elif var. Bir elif uzatılır. Bir elif uzatılma miktarı bir parmak kaldıracak kadar bir süredir. Suredir.
Ve mâ fil ard. Mim harfini uzatan harf metten elif geldi, bir elif uzatılır. Fil ard men zellezi. Cezimli nundan sonra zel harfi geldiği için burada ihfa olur, tutulur. Men zellezi. Burada aynen zel harfini uzatan harf metten elif var. Bir elif uzatılır. Yeşfe'u indehu. H harfini uzatan mukadder vav var. İkinci kelimede uzun elif geldi. Burası meddi munfasıl olur. Dört elif miktarı uzatılır. Bi izni. Ya'lemu ma. Burada da yine mim harfini uzatan elif var. Bir elif uzatılır. Beyne eydihim. Dal harfini uzatan ye var. Aşağı teker. Bir elif uzatılır. Him ve ma. Burada sakin mim var. Sakin mimin üçüncü halinden dolayı da burası izhar olur. Eydihim ve ma halfehum ve la yuhitune. H harfini uzatan ye var harfi metten bir elif uzatılır. Tune T harfini uzatan harfi metten vav var. Bir elif uzatılır. Bir şeyin min. İki esreden sonra yani tenvinden sonra idgami malgun harflerinden mim geldiği için mim şeddeli okunur. Bir şeyin min ilmihi. Ayrıca mim ve nun harfleri Kur'an-ı Kerim okurken ezanda ve kâmette şeddeli geldiklerinde bir elif, bir buçuk elif tutulur. Min ilmihi, cezimli nundan sonra ayın harfi geldi, izhar harflerinden. Burası da izhar olur. İlmihi illa. Burada da yine mukadder ye var. İkinci kelimede uzun elif geldi mi munfasıl olur. İlla bima şa. Şin harfini uzatan harfi metten elif, sebebi metten aynı kelimede kırık hemze geldiği için burada meddi muttasıl olur. Dört elif çekilmesi buranın vaciptir tecvid kurallarına göre. Vesi'a kursiyyü hüssemavati.
Burada lam takısı var. Lam takısından sonra şedde gelmiş. İdgam-ı şemsi olur. Mim uzakta mukadder elif var. Bir elif uzatılır. Vav'un önünde elif var, bir elif uzatılır. Mavati vel ard. Ve la yeuduhu. Vav harfinin altında med var. Med yazan kırmızı yazıyla bir yazı var. Medin anlamı uzatmak. Yeuduhu, yani burayı, buradaki kırık hemzeyi bir elif uzatılması. Darın önünde de hemze var. Bu da bir elif uzatılır. Hifzuhuma. Burada da mim harfinin önünde elif var. Bir elif çeker. Dururuz. Cim durağı var. Ve huvel aliyyül azim. Azim de Z harfini uzatan harf metten ye var. S metten mimin sükünü var. Burada da meddi arız olur. Durduğumuz harfin son kelimesi ötrü olduğu için burada da yedi vecih caizdir. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed.